Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi sekizinci mektup. beşinci Risale olan beşinci mesele Şükür Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Kur'an-ı Mucizü'l-Beyan tekrar ile efela yeşkurun efela yeşkurun ve senezzi şakirin. Leyin şekertum le ezidenneküm belillâhe fa'bud ve küm mineşşâkirin gibi ayetlerle gösteriyor ki Halik-i Rahman'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür. Furkan Hakîm'de gayet ehemmiyetle şükre davet eder ve şükür etmemekliği, nimetleri tekzip, yalanlama ve inkar suretinde gösterip فَبِاَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ fermanıyla Sure-i Rahman'da şiddetli ve dehşetli bir surette otuz bir defa şu ayetle tehdit ediyor. Şükürsüzlüğün bir tekzip ve inkar olduğunu gösteriyor. Evet, efela yeşkurun, efela yeşkurun ayetleri Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. E, hala şükretmezler mi? Hala şükretmezler mi? Nimetleri zikreder Cenab-ı Hak, hala şükretmezler mi? Ve sene, ve, ve senezzi şakirin, yani şükredenleri mutlaka mükafatlandıracağım. Leyin şekertum le ezidenneküm. Çok manidar. Eğer şükrederseniz ben de ziyadeleştiririm, nimetimi artırırım. Belillah fe'bud, yalnız Allah'a ibadet et ve veküm mine şakirin. Şükredenlerden ol, şükreden bir kul ol. Manası. Demek ki Halik-i Rahman'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür. Ve bu Rahman suresinde de Mesnevi Nuriye'de de çok bu manayı ifade eden güzel bir ilan var. Merak edenler ona da bakabilirler. Febi'iyye alâi rabbikümâ tükezziban. Böyle olduğu halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini yalanlarsınız diye Allah otuz bir defa bakın. Değil mi? Yani burada bir ne yapıyor? E, şükürsüzlüğün ne kadar büyük bir tekzip, bir inkar olduğunu beşere ders veriyor. Bu e, ayetle ilgili, Rahman suresi ile ilgili manidar bir hadis var. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir gün hutbede bu Rahman suresini e, mealen naklediyorum, sahabelere okuyor, onlar da dinliyorlar. Sonra demiş ki Efendimiz, ben demiş e, e, cinnileri sizden daha iyi gördüm bu sureye mukabele etmekte. Nasıl? Ben diyor onlara da bunu okumuştum, bu sureyi. Her bir febeyye alâi rabbiküma dediğim zaman onlar da cinniler, yani biz Rabbimizin hiçbir nimetini yalanlamayız. Sürekli bana mukabele ettiler diyor. Her ayette, yani her febeyye alâi rabbiküma tükezziban dediğim zaman onları bana çok güzel mukabele ettiler. Sizden hiç ses çıkmadı mealinde manidar bir e, hadiste var. E, hadis kaynaklarında. Şimdi e, on birinci sözün sonunda çok kıymetli hayatın gayeleriyle ilgili bir ders var biliyorsunuz. dokuz maddede hayatımızın en önemli gayelerini dokuz emirde, dokuz maddede üstadımız e, icmal eder. Bakın birincisine bakalım. Birincisi şudur ki senin vücudunda konulan duygular terazileriyle Rahmet ilahiyenin hazinelerinde iddihar edilen nimetleri tartmaktır ve külli şükretmektir. Ha, şimdi bu dersin hemen önceki, yani bu bahsin önceki sayfasında şöyle bir mana var. Yani insana neden bu kadar çok duygu, cihazat, ağzı, alat, havas, hissiyat, cevarih ve cihazat verilmiş? Değil mi? Cami mükemmel bir mahiyette. Hani bin altın istidatlar verilerek insanın yaratılmasının en önemli hikmetini üstadımız bakın iki maddede topluyor. Bir tanesi bu. Ne? Allah'ın e, kainatta e, yaratılmışlar aleminde rahmet ilahiyenin nihayetsiz nimetleri var. Bunlar sadece bunu mide olarak düşünmeyelim yani. O da evet, o da önemli bir şey. Ama yani gözün, aklın, hayalin, latifelerin her birinin kalbin sofraları var işte. Mesela var ya kayyum bahsinde özellikle muhabbetullah sofrası diyor, zevki diyor bambaşka bir sofra. Kalpteki o Allah'a olan muhabbeti değil mi? Hakiki manada inkişaf etmesi, hissetmesi gibi. Şimdi insana bu kadar çok duygu, cihazat verilmesinin en önemli gayesi, hikmeti ne? Hadsiz nimetleri bu duygularla insan tanıyabiliyor, tartabiliyor, anlayabiliyor, zevk edebiliyor. İşte hayatımızın birinci gayesi ne? Senin vücudunda konulan duygular terazileriyle. Bizdeki bu bin tane hassa bir terazi gibi her biri rahmet ilahiyenin hazinelerinde iddihar edilen, yani biriktirilen, verilen, ihsan edilen nimetleri tartmaktır. Sonra tarttık ne oldu? Külli şükretmektir. Mukabilinde şükretmektir. Niçin bu kadar nimet var? Nimetleri tadıp, tanıyıp şükretmek. Ha, onu da merak edenler, e, biz tabii kısa tutmaya çalışıyoruz. E, külli şükür nasıl olur? yirmi dördüncü sözün beşinci dalında e, ikinci meselesinde var o. Diyor ki üstadımız, külli bir niyetle, hadsiz bir itikat ile, külli bir niyetle, hadsiz bir itikat ile, e, orada bir temsil de veriyor, bir hediye temsili. E, bu hadsiz itikat ve külli niyeti biraz daha e, açacağız inşallah. E, insan külli bir şükürde bulunabilir. Yoksa amelen, yani amelen yaptıklarıyla Cenab-ı Hakk'ın bu hadsiz nimetlerine mukabil ne yapamaz? Şükürde bulunamaz. Ee, yine üstadımızın zikrettiği bir ayet var. Ve in teuddu ni'metallah la tuhsuha. Yani Allah'ın nimetlerini saymakla bitiremezsiniz. Bitmez çünkü hadsizdir. İşte o zaman külli bir niyet, niyetimizi küllileştirmek, itikadımızı değil mi, genişletmek, e, kuvvetlendirmekle bu mümkün olabilir. Yine dördüncü şuada ki çok yerde geçer bu mana, der ki üstadımız hayatın e, hukukuyla, gayeleriyle alakalı E, tesbih ve takdis ve hamd ve şükür, tekbir ve tazim, tevhid ve tehlil gibi fıtrat vazifeleri ve hilkat gayeleri ve hayat neticeleri ne olduğunu bildim. Bakın Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber e, gibi manalar bakın. La ilahe illallah. Hamd bizim konumuzla alakalı hamd ve şükür. Bunların şimdi farkına geleceğiz. Hamd ve şükür gibi fıtrat vazifeleri ve hilkat gayeleri ve hayat neticeleri. Demek ki yaratılışımıza, fıtratımıza taalluk eden en önemli vazife, hilkatimizin en önemli gayesi, hayatımız bir tezgah, bir fabrika gibi düşünürsek en önemli neticeleri ne? Hamd ve şükür. Neticelerinden biri diyelim nedir? Hamd ve şükür olduğunu bildim diyor. Evet, şimdi bu şükür meselesi ve hamd meselesi çok soruluyor. Bunların farkı var mı? Tabii ki var. Yani üstadımıza göre var. Birkaç tane onunla alakalı yer okuyalım. Şimdi mesela mektubatta yirmi dokuzuncu mektupta elhamdülillah, elhamdülillah. Hani Allah'a hamdolsun ama bunun bir manası var. En kısa şekilde şöyle ifade edilir diyor üstad. Ne kadar hamd ve medih varsa, kimden gelse, kime karşı olsa da ezelden ebede kadar hastır ve layıktır o zat-ı vacibül vücuda ki Allah denilir. En kısa manası budur. Allah'a şükür olsun bu karşılamaz. Ezelden ebede kadar her kimden her kime karşı ne kadar medih, minnet, hamd, övgü varsa sadece ve sadece kime has ve layıktır, aittir? Allah'a aittir. Hamdin manası bu. Yani hamdde daha ziyade medih var. Şükürde daha ziyade teşekkür var. Şimdi mesela e, unutmadan söyleyeyim, şükür insanlara da yapılır. Teşekkür ederim. Değil mi? Yani etmek de gerekir zaten. Ama hamd, bakın ne okuduk? Lillah'taki lam, hamd sadece ve sadece ve sadece Allah'a aittir. Yine üstadımız bu konuyu çok daha güzel işlediği bir yer var. Fatiha'da, İşaretül İcaz'da Fatiha'ya başlarken Elhamdülillah'la başlıyoruz ya. Kur'an da öyle başlıyor. Biz de Fatiha'ya Besmele'den sonra. Elhamdülillah'ın bu makamda zikri biraz önce okuduğumuz hilkat gayesini tasavvur etmeye işarettir. Demek ki yaratılışımızın en önemli gayesi ne? Hamd ve şükür. Rabian, hamdin en meşhur manası sıfat-ı kemaliyi izhar etmektir. Ha, demek ki hamd neymiş? Ee, Allah'ın kemal sıfatlarını aslında izhar etmek, anlamak, tefekkür etmek veya mümkünse bu dersin devamında amelleriyle, ubudiyetiyle ona aynadarlık edip göstermek. Ha, demek ki ne var? Yani hamddaki esas mana hani medih ya. E ne methedilir? Kemalde olan şeyler methedilir. E, kemalde olan nedir? Allah'ın zat-ı akdesi nihayetsiz kemalde olduğu gibi isim ve sıfatları da kemaldedir. Hamd aslında bu isim ve sıfatları ne yapmaktır? Methetmektir. Anlamaktır. İdrak etmektir. İşte yani bu dersi İşaret-ül İcaz'daki kısmı devamıyla beraber düşünürsek, şimdi Cenab-ı Hak nihayetsiz kemalde olan isim ve sıfatlarının mükemmelliğini göstermek için, değil mi? Kainatı, hilkat-i alem, hilkat-i insan, insanı.
Ve hadsiz nimetleri yaratmış. Bunun üzerine devam ediyor üstadımızın izahı. Demek ki işte insan kendi hilkatine bakıp veya kainattaki e, hadsiz nimetlere bakıp, değil mi? E, hadsiz işte mevcudata bakıp Allah'ın kudretinin, ilminin, iradesinin, rahmaniyetinin, kemalini görmesi esas hamd bu. Çünkü medih ve övgü burada kemalatı olur, cemali olur. Mesela bir örnek verelim. Şimdi diyelim mesela Cenab-ı Hak bizi yaratmış. Hamdle şükür noktasında bir e, örnek farkı verelim. Veya Cenab-ı Hak bize mesela ne yapmış? E, şifa vermiş. Ne yaparız? Buna şükrederiz. Çünkü şükür, yani onu da ifade edelim. Yani kaynaklarda şükür, zaten bu dersin devamında da söyleyecek. İnsana ulaşmış olan bir nimete yapılır. İnsana, bize vasıl olmuş bir şükür, bir nimet varsa ona şükrederiz. Şükretmemiz gerekir. Şimdi mesela diyelim Allah bize hayat ve vücut verdi. Mesela değil mi? Bu şükre e, şey e, medar bir durum. Şükretmemiz gerekir. Adem'de de kalabilirdik. Taş da olabilirdik. Ama bütün insanlara ve bütün zihayatlara hayat vermesi ne? Bu hamde bakar. Neden? Çünkü burada nihayetsiz bir kudret, nihayetsiz bir ilim, irade, değil mi? Kemal, Allah'ın kemal sıfatlarını bize gösteriyor. Şükür daha ziyade verilen mevcut olan nimetlere bakar. Hamd şükürden çok daha kapsamlı. Sadece verilen nimetlere bakmaz. Her zamanda, her durumda, değil mi? Yani Allah'a e, ham met etmeye, onu sevmeye, ona mua, e, övmeye bakan bir durumdur. Evet. E, yine bakın Kur'an-ı Kerim'de e, bu manayı, yani hangi manayı? Hamdin en meşhur manası sıfat-ı kemaliyi izhar etmektir manasıyla alakalı. Kur'an-ı Kerim'de elhamdülillah ile başlayan ayetler var. Elhamdülillah. Yani devamına baktığımızda Allah hep ne yapıyor devamında? Kendi kemalatına nazara verecek. Değil mi mesela? Elhamdülillah Rabbil Alemin. Rahman ve Rahim'dir, din gününün değil mi, sahibidir ahiretin. Yani kendi kemalatını nazara verecek ayetlerle devam ediyor. Elhamdülillah'tan sonraki Kur'an-ı Kerim'de gelen ayetler. Bu da bize, değil mi, Cenab-ı Hak ayetlerle de hamdin manasının aslında kemalini, kemal sıfatlarını, isimlerini nazara vermek olduğunu, onları işte idrak etmek. İşte hadsiz bir, şimdi dönelim. Külli bir niyetle, hadsiz bir itikat ile demiştik ya. Bu bize verilen nimetlere, hadsiz nimetlere biz nasıl bu küçücük cüz'i yani bedenimizle, ibadetimizle mukabele edelim, dilimizle? Hadsiz itikat ne? İşte hadsiz itikat şu mana. Yani Allah'ın, değil mi, cemal ve kemalinin nihayetsiz sıfatlarının, şey sıfatlarındaki, isimlerindeki kemalatın nihayetsizliği, cemali görüp idrak etmek, tefekkür etmek, işte bu oluyor zaten. Ne oluyor? Küllileşiyor o zaman. Hadsiz bir itikatla külli bir mukabele oluyor. Yine bu okuduğumuz bahsin İşaretül İcaz, İcazdaki bahsin e, de şöyle e, devamında şöyle bir yer var. Eğer insan maddi ve manevi her bir uzvunu Allah'ın emrettiği yere sarf etmekle hamdin şubelerinden olan şükrü örfiyi ifa ve şeriata imtisal ederse. Ha, buradan da anlıyoruz ki hamd şükürden daha kapsamlı, daha geniş. Zaten ifade etmiştik. Şükür nedir? Hamdin şubelerinden. Şükrü örfi ne? Mesela bize bir göz verilmiş. Hadsiz bir büyük bir nimet. Veya işte ne verilmiş? İşte akıl verilmiş. Veya ne verilmiş? El verilmiş, kulak verilmiş. Bunlara mukabil, değil mi? Allah'a şükretmek şükrü örfü oluyor. Veya işte nimet verilmiş, rızık verilmiş, şifa verilmiş, zenginlik verilmiş, neyse. İşte bu bize ulaşan bir nimete, değil mi? Şükretmeye şükrü örfi deniyor. Bütün şükrü örfiler toplandığında ne oluyor? İşte hamd manasına e, yani içinde ona kuvvet veren, ona yakın bir mana oluyor. Ama hamdin şubesidir şükür. Buradan da bunu anlıyoruz. Yani demek ki şükür verilen, daha ziyade verilen bir nimete bakar. Hamd ise verilen, verilmeyen her türlü, değil mi? E, nimete, sadece insanın kendisine ait değil, başka insanlara, başka zihayatlara verilen nimetlere de bakar. İfade ettiğimiz gibi hamd şükürden daha kapsamlıdır, daha geniştir. Hamd zaten elhamdülillah, bakın. Elhamdülillah, yani hamd Allah'ın zatına, uluhiyetine bakar. Şükür ise daha ziyade rahmaniyetine veya isimlerine, esmasına bakar. İşte hamd bütün zamanlara, bütün hallere bakar. Şükür ise daha ziyade nimete ve ihsana bakar şekliyle özetleyip bitirebiliriz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.